Hikayemiz 30 yıl önce İstanbul'da başladı. Hedef İnşaat Gayrimenkul olarak kaliteli, güvenilir ve sağlam yapılar üretiyoruz. Bugüne kadar İstanbul'da 1272 adet konut ve Pendik'te 30 bin metrekare alanda kurulu Aktürk Sanayi Sitesi'nin inşaatını tamamlamış bulunuyoruz. İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'nın hemen yanı başında 67 bin metrekarelik inşaat alanına sahip Kurtköy Sanayi Sitesi'nin yapımı devam etmektedir. Projenin bir etabı teslim edilmiş olup kalan kısmının 2021 yılı ortalarında teslim edilmesi planlanmaktadır. Hedef İnşaat olarak Çanakkale Gelibolu Yarımadası'nda yeni projelerle karşınızdayız. Bugüne kadar Gelibolu'da 252 konut ve 12 iş yerini değerli müşterilerimizle buluşturmuş olmanın gururunu yaşıyoruz. Bolayır'da Saros Körfezi'ne sıfır konumda yer alan Eflatun Bey sitesi 90 villalık iki ayrı etaptan oluşmaktadır. Estetik tasarımı ve sosyal yaşam alanlarıyla bölgenin en ilgi çekici projesi haline gelmiştir. 4+1 120 metrekarelik kullanım alanına sahip olacak villalarımızın birinci etabının 2021, ikinci etabının ise 2022 yılında teslim edilmesi planlanmaktadır. Gelibolu Evreşe'de saatte 90 metreküp kapasiteli beton santralimizde 2 adet beton pompası ve 8 adet mikserle hizmet veriyoruz. Gelibolu'da 2021 Temmuz ayında teslim edilecek olan 52 konut ve 2 iş yerinden oluşan Yavuz Milton projemizin inşası devam etmektedir. Yine Gelibolu'da yapımı devam eden Piri Reis projemizde 94 konut ve 8 iş yeri yer almaktadır. Her projemizde olduğu gibi bu projemizde de estetik, güvenilir ve sağlam yapılar üretmek için var gücümüzle çalışıyoruz. 1915 Çanakkale Köprüsü'ne çok yakın bir lokasyonda bulunan ve 250 konut projesinin hayata geçeceği bu alanda çok yakında karşınızda olacağız. Hedef İnşaat, hayallerinizi oluşturan sağlam yapılar.